Bir insan Türkiye'de oturduğu yerde Amazon'da account açabilir, Amerika'da şirket açabilir, buradaki şirketine ürün gönderebilir, buradaki ürünleri satıp Türkiye'ye gelir elde edebilir. Amazon'da kitap işine başlamak için üç ila beş bin dolar arası yeterli olacak. Account açacak, buradaki Amazon Warehouse'una kitaplar gitmiş olacak. Oradan ekranda her şeyi görüyor, satıldı, satılmadı, gitti, geldi. Hepsini oradan yönetecek. on bin dolar alış maliyetiyle kitap gönderse yaklaşık dörtte birini her ay satar. Yani iki bin dolarlık, iki bin beş yüz dolarlık bir kitabın satış tutarı altı bin dolar. Yaklaşık yüzde kırkını Amazon alır. üç bin beş yüz dolar hesabınıza para yatar. üç bin beş yüz doların iki bin doları ürün maliyet bedeli ve size profit olarak, kar olarak bin beş yüz dolar kalmış olur. Benim tavsiyem birinin account'ını yöneterek başlaması lazım insanın. Amazon'u öğrenmesi lazım. Bu ayrı bir kültür. Hiçbir şekilde İngilizce ihtiyaç yok. Bu işi ev hanımlarından tutun yetmiş yaşındaki insanlara kadar yapabilirler. Yeter ki çalışma gayreti olsun.